Aldı. Faul bekliyor Erhan İlkiz. Top oyunda. Hızla geliyor Selçuk. Selçuk bıraktı. Gol pozisyonu. Direkten dönüyor. Burak tek topları. Duvar pasları çok iyi. Mükemmel bir gol. Erşen açtı ortayı. Burak o bölgede. Boşta kaldı yine Burak'ta. Burak şık pas. Ara pası iyi yere Alper Şen. Alper çevirdi, şut dışarıya. Yeniden Oğuzhan. Oğuzhan Aksoy. Oğuzhan'ın pası. Alper yeniden Oğuzhan'a. Oğuzhan bıraktı. Volkan Yener. Out. Kendi yarı sahasında. Erhan, Mustafa bir kez daha araya girdi. Şimdi top Selçuk çevirdi. Gol pozisyonu Alper Şen, Kadir. Atak devam ediyor. Oğuzhan çıkamadı oradan. Hata var bu arada. Selçuk neler oluyor orada son an. Baskı sonuç verebilir mi? Verdi de ve gol mü? Son anda inanılmaz bir müdahale. Burak topuk pası. Eray girdi araya devamında. Volkan önünde kaldı. Top bıraktı Selçuk'a. Selçuk sağ çapraz içeri çevirdi Alper. O da bıraktı, Burak vurdu. Mustafa Gültekin. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan çeviri ceza yayını Burak son anda. Eray Kaba. Utku. Utku'nun pası hatalı, Oğuzhan gol pozisyonu. Toplar aslında Erhan İlkiz için. Güzel top gelirse kafa vuruşu da gelecek. Yüksek top. O kafa vuruşu gelmedi. Erhan İlkiz direkten döndü. Dönen top gol. Volkan Yener. Yeniden Selçuk'la. Selçuk bıraktı. Burak Altay. Baktı kaleye. Burak Altay sert şut. Utku araya girdi. Devamında Eray. Oğuzhan, Oğuzhan bıraktı. Gol pozisyonu. Kaybetti. Burak Altay. Burak. Burak çevirdi. Erdem Burak vurdu son anda. Top ağlarda Mustafa Tekin. Selçuk. Selçuk. Selçuk harika pas Burak. Burak bıraktı. Şut ve gol. Erhan vurdu, gol bu arada. Gidiyor. Son atak için belki de geliyor artık Akbank. Muhammed içeri kafa vuruşu son anda inanılmaz. Maçın kader anı ve maç sona eriyor. elli dakika sona eriyor sevgili futbol.